Benim adım Mahmut.
Benim de Meryem.
Fetebarakallahu ehsenel halikin.
Ne demek o?
Seni seviyorum demek.
Nasıl olur da Meryem gibi masum bir kız Müslüman ümmetinden birisinin kucağına atar kendisini?
Meryem kimmiş? Kimin nesiymiş?
Bir keşiş kızı.
Sen hanoğlusun!
Ve han olacaksın. Senin kaderin.
Meryem'e ne yaptın, cevap ver bana.
O Hanzade'dir Meryem. Boşuna bekleme gelmesin.
Ey Müslümanların Allah'ı! Eğer bizim Mahmut'la bir arada olmamızı istemiyorsan neden bu aşkı yüreğimize verdin? Mahmut, ben İseviyim. Sen Muhammed ümmetindensin. Sakın beni rüsva eyleme.
Mahmut ile Meryem'in hikayesi Beyaz Perde'de. Filmin oyuncuları Aras Bulut İynemli, Eva Dedova ve Melahat Abbasova konuklarımız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayırlı uğurlu olsun. Yarın vizyona giriyor filminiz.
Evet.
Ee, önce bir tabii ki herkes merakla, e, fragmanı izleyenler özellikle merakla bekliyor. Ne izleyeceklerini merak ediyorlar. Ee, kısaca bir hikaye alayım hepinizden. Sizin için nasıl bir anlam ifade ediyor'a dair. Bir de rollerinizi dinlemek istiyorum.
Tabii. Buyurun Melahat Hanım.
Ben
Çok kibar. Önce bayanlar, buyurun. Siz aynı zamanda projenin sanat danışmanı mı?
E, projenin danışmanıyım.
Danışmanısınız.
E, projeyi Evet.
Olaya da hakimsiniz. Buyurun, sizden dinleyelim.
E, şimdi e, otuz bir yıl önce yazılan bir e, destan ve Kerem ve Aslı'dan etkilenerek Elçin Bey'in yazdığı bir destandır.
Hı hı.
Ve Azerbaycan'da da çok büyük bir ses getirmişti bu destan. Ee, ilahi bir aşk anlatıyor. Günümüzün aşkı yok bu hikayede. İlahi bir aşkı, destansı bir aşkı anlatıyor. Aşk ateşinde yanan e, gençleri anlatıyor.
Hı hı.
E, yani belki birilerini, birileri için bu aşk e, şu anda e, nasıl? Ya destansı bir aşk deyip geçebilirler ama e, en saf, e, en saf duygularla yaşanan bir aşk var orada.
Hı hı. Hı hı. Artık kaybettiğimiz bir şeyi anlatıyor aslında galiba film biraz, öyle mi?
Yani evet, öyle demek istedim. <laughs> Evet.
Siz ne dersiniz? Sırayla gidelim, buyurun.
Ee, günümüze göre yani tabii ki bu aşk. Ay çok heyecanlıyım.
İşte.
Yani günümüzdeki, evet, günümüzdeki gibi aşk değil maalesef, evet.
Sohbet ediyoruz, rahat olun. Hı hı. Siz ne dersiniz?
Evet, ben e, bir aşk hikayesi var. İmkansız bir aşk öyküsü zaten hani bizim sloganımız da o.
Hı hı.
Ama e, ben bir yol hikayesi olduğunu aynı zamanda düşünüyorum. E, ve bu yolda başta e, Meryem ve Mahmut'un aslında çocukluktan e, genç e, yetişkinliğe adımını görüyoruz.
Hı hı.
Yani bir beni arama var. Bunu da aşkla sağlıyorlar. Yani çocuklar aşık oluyorlar birbirlerine ve bunu e, bu yol aramayı aşkla buluyorlar.
Ee, bir dönem filmi tabii, e, lafınızı kestim.
Evet, estağfurullah.
Bir dönem filmi, e, bir e, destan hikayesi, bir savaş filmi gibi de algılanabilir aslında ama aslında bir aşk hikayesi değil mi özet olarak?
Evet, aşk hikayesidir.
Aslı bu.
Evet.
Rollerinizi biraz dinlesem.
Tabii e, Mahmut'u anlatayım.
Mahmut'u anlatın bize biraz.
Mahmut aslında yani köşeleri belli olan e, bir hanoğlu. Ama e, aynı zamanda bir büyü, büyünün çocuğu. Fantastik edebiyatta da zaten büyü her zaman risk taşıyan bir şeydir.
Hı hı.
E, Mahmut'un riski de annesinin babasının istediği gibi bir çocuk olamaması. Çünkü onlar döneme göre, hani sosyolojik yapıya göre hanoğlu olduğun için kılıç tutan, at binen, hani cengaver böyle kafa kesen falan, hani döneme göre han olması beklenen gibi bir çocuk bekliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama büyünün çocuğu olduğu için tamamen yolu aşk ve e, eli kalem tutan bir çocuk.
Hı.
E, hanlık, hükümdarlık ona göre değil. O da doğanın bir parçası olmak istiyor. Zaten doğanın bir parçası olduğu için Meryem'e aşık oluyor.
Hı hı.
E,
O zaman Meryem'i dinleyelim. Meryem nasıl bir e, karakter?
Meryem e, Hristiyan bir keşiş kızı. E, son derece e, kendi hayatında mutlu bir karakter, saf e, bir karakter, doğayla bütünleşmiş dediği gibi. E, ama Mahmut'la tanıştıktan sonra hayatı değişiyor tamamen.
Değişiyor. Siz peki?
E, Gamerbanu aslında bir iktidar kadınıdır. Aynı zamanda e, annedir. Hem oğlunu çok seviyor, hem iktidarı çok seviyor. Mahmut'u. Mahmut'un annesini oynuyorum bu arada.
Mahmut'un annesi. Hı hı.
hı hı.
Evet, uzun yıllar e, oğlu olsun diye beklemiş. E, tabii ki bunun için çok e, Türkiye çare, bizde öyle derler Azerbaycan'da. Türkiye çare e, ilaçlarla e, çocuk dünyaya geliyor ve tabii ki e, Osmanlı tarihinde de bilindiği gibi elbette ki bir han öldükten sonra onun yerine gelecek bir oğlunun olması lazım.
Hı hı.
Tabii ki ne hanın, Ziyad Han'ın ne de Gamerbanu'nun beklediği bir oğlan değil aslında. Öyle iktidara çıkacak bir e, e, isteği yok zaten.
İsteği yok zaten.
Evet, iktidarı, iktidarı yönetecek bir e, oğul değil ve bunun için hem Gamerbanu hem de e, tabii ki Ziyad Han e, çok büyük bir endişe taşıyorlar. Bizim bundan benden sonra tahtıma kim çıkacak? Tabii ki her e, iktidarda olduğu gibi orada da hırslar vardır. Orada da birbirinin arkasından tabii ki e, dönen dolaplar vardır.
Ve Gamerbanu bu sırada da aynı zamanda anne tarafını da ortaya koyuyor. Çünkü e, ne olursa olsun her şeyi oğlu için yapmaya hazırdır. Ve e, elbette ki bir Hristiyan kızına aşık olması, bir Alban kızına aşık olması e, tamamen bütün o saraydaki bütün o beklentilerin hepsini değiştiriyor. Ve bundan dolayı çok büyük endişe içerisine giriyorlar.
Değiştiriyor.
Ama Mahmut e, kendi aşkının peşinden gidiyor. Sarayı ter, e, tersiyle, elinin tersiyle itiyor ve e, aşkının bir Hristiyan kızının peşinden gidiyor.
Peki e, romanda aslında böyle çok sevişme sahneleri falan yokmuş. Siz e, senaryoya eklenmiş. Bu doğru mu? Yani birazcık hani gişe kaygısıyla yapılan bir şey mi bu? Siz romana hakim olduğunuz için size sorayım.
Evet, romana.
Evet, orada e, bir ilahi aşktan bahsediliyor. E, böyle bir şey yoktu e, ama ben gişe için bunun yapıldığını düşünmüyorum. E, sonuçta e, orada e, birbirlerine baktığı zaman onun getirdiği o etkileniyorlar <laughs> birbirlerine baktıklarında, ondan kaynaklanan, yoksa e,
Yani sinema sonuçta hani beyaz perde ayrı bir kültür olduğu için belki de onu senaristler öyle uygun görmüşlerdir.
evet.
Yoksa hani bilinçli bir şey yapıldığını düşünmüyorum ben.
Öyle uygun gördüler. E, on altıncı yüzyılda evet
bin beş yüz on dört.
Evet, on altıncı yüzyıl.
Evet.
geçen bir hikaye çok eskilere e, gidiyor ve burada bir dönem oyuncusu olarak sizi etkileyen neydi?
Hikaye. Çok eskiler gidiyor.
E, veya hani şeyi soracağım, e, Oscar'ı alan Daniel Day-Lewis e, sette Lincoln'u canlandırırken aylarca o ses tonuyla, o kıyafetlerle konuşmuş. Setteki herkesin böyle kendisine e, Lincoln şeklinde, karakterine uygun şekilde davranılmasını istemiş. Böyle taktiksel şeyler var e, bazı e, oyuncularda. Dönem filmi çekilirken böyle şeyler yapıyor musunuz? Böyle taktiksel şeyleriniz var mı? Farklı mı bunu canlandırmak? Biraz onu anlatsanıza.
Ee, şimdi kesinlikle farklı çünkü biz hani e, milenyum çocuğuyuz
Evet.
Hı hı.
en azından. on altıncı yüzyıl çok eski. Yani binek araçları at. Bir kere at kullanman gerekiyor. At kullanıyorsan omurganın öyle olması lazım.
Hı hı.
Yürüyüşünün öyle olması lazım. Konuşma, dil. Tabii ki yüzde yüz yakalayamayız. Tabii ki bilmiyoruz çünkü araştırdığımız ve gördüğümüz kadarıyla. Yani ne kadar gidiyorsak.
Hı hı. Hı hı. Bayağı e, güzel kılıç sahneleri var, at binme sahneleriniz var galiba.
Evet. Evet. Bunun için yok.
E, önceden biliyor muydunuz, bu film için mi çalıştınız?
Film için çalıştık. Hani dizi tatile girince film başlayan sürece kadar bir eğitim aldık.
Hı hı. Hı hı.
At, kılıç dersi ve koreografilerle aynı zamanda dublörlerimize, koreografilerimizi falan da çalıştık.
Hı hı. Hı hı.
Ee, zaten ben hazırlık sürecinin bir, yani kendim için konuşmak gerekirse ben çok seviyorum bir role hazırlanmak. Evet, bizim hani çok öyle bir vaktimiz olmuyor. Hani üç hafta, beş hafta neyse ki bu iyi bence.
Hı hı. Hı hı.
Ee, hani öyle altı aylık bir hazırlık sürecimiz olmuyor ama
Evet.
Evet.
Peki şunu soracağım bir de, herkes birer cümleyle e, bu filmi neden izleyelim anlatabilir mi?
Orada saf aşkı görmek istiyorlarsa, o ilahi aşkı, destansı aşkı görmek istiyorlarsa bu filmi izlesinler. Çünkü burada maneviyat da çok önemli, maneviyat da çok önemli.
Siz ne dersiniz? Hı hı. Maneviyat önemli değil mi? Hı hı.
Evet, orada belki günümüzün aşkını görmeyecekler ama oradaki aşk gerçekten de yaşanan en büyük aşklardan bir tanesidir. Bir örnektir.
Siz, siz ne dersiniz?
Ben filmin e, felsefi altyapısını da çok beğeniyorum.
Meryem.
Meryem'in hani mesela sorgulayışı ve arayışı. E, yani herkesin kendinde bulabileceği bir şey e, olabileceğini düşünüyorum.
Peki siz?
Evet, ben de hani herkes kendi hayatından, e, çünkü her karakterde bir varoluş mücadelesi var, bir inanış var ve inandığı doğrultuda her karakterde, her, her karakterde e, bir varoluş mücadelesi olduğu için herkes kendi hayatından parçalar bulacağına inanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bu yüzden izlenmelidir diye nacizane fikrim.
Peki yarın film vizyona giriyor. Herkes izlesin. E, felsefik açıdan bir aşka baksın. E, bir <laughs> olmayan, aslında bu günümüzde yaşanmayan aşklara bir baksın diyelim. Çok teşekkürler
Diyelim. Biz
Biz
katıldığınız
teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
için.
Sağ olun.
teşekkür ederiz, sağ olun.
Efendim kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz.